Parmak Çocuk. Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir köyde Parmak adında bir çocuk yaşarmış. Parmağını sallayarak "Merhaba" dermiş ve herkes onu çok severmiş. Bir gün Parmak Çocuk ormanda dolaşırken cır cır ötüşler duymuş. Kuşlar şarkı söylerken bir sincap tıf tıf diye ağlıyormuş yukarıda. Parmak Çocuk, "Merak etme, seni kurtaracağım." Parmak Çocuk cesurca ağaca tırmanmış. Yapraklar hış hış, dallar çıt çıt, sincapı güvenle indirmiş. Sincap sevinçle "Zip zup zup, teşekkür ederim Parmak." Parmak Çocuk, "Yardım etmek çok güzelmiş." Artık ikisi ormanda hop hop oyunlar oynar, maceralara atılırmış. Parmak Çocuk cesur, sincap neşeli ve hepsi sonsuza dek mutluymuş.